Yayında yayında söylediğim şeye bak kanka. Ya dandik dandik oyunlar.
Dağıtmıyor.
Ha?
E, dağıtmıyor. Vermedim ben lan.
Sen istemesini bilmiyorsun.
Ma- Mert
Çocuk yalvarsın
Sen
kafana Q attım.
mı kanka daha versene amına koyayım.
sen hiç sen hiç dedin mi Mami
Kafana Q attım. E attım kafana.
Mami yalvarıyorum ver bir tane kod be dedin mi sen hiç?
Öyle bir şey der miyim? Gel.
O sırada Mami her takipçi için millete yalvarıyor. Hadi. Oyunu böyle oynamayın da ne?
Atatürk sevdalısı.
Hala.
Halledeceğim bir dakika kanka. Mertcan sen misin lan bu falan mısın?
Lan.
Atatürk sevdalısı.
Atatürk sevdalısı. Konuş artık.
Hapşır mı?
Nerede? Şeyde mi geldi? YouTube'da mı?
<laughs> Aynen. Beyler yayından yazın ya. Discord'dan yazmayın. Etkileşim olsun biraz. Bu adam erotik oyunda atıyor, almayın. Aynen kanka, erotik oyunda atıyor. Takip etmeyin.
Arkadaşlar <laughs> hesabımdan paylaşılan içerikler bana aittir. Lütfen takip edin.
Abi olacaklardan Google Play Store sorumludur.
Oğlum burada Ekko var.
Ananı sikip stun yedim. Zed seni bir aşık edeceğim şimdi ama var ya.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım etsene oğlum. Bir de onun kaçırdın mı Mami?
Kaçtı mı ya?
Nerede?
Kanka şu an odaklanamadım.
Tap.
Bir saniye.
Tap. Ahi. Raporlama menüsünü aç. Rahatsız edici küfür hakaret kastın oyunlarına çıkma bilerek besleme hile uygunsuzdur.
Gönder. Al ne yap?
Beyler bu levelde üçte üç attım. Tamam hadi. Mahvolmuşu ver bana. Serisinden bir mahvolmuşum.
Ya Muhammed Akça oynamayı bilmiyor. Beni izlemedi.
Hadi lan oradan.
Ondan kaynaklanıyor. Beni izlemiş olsaydı
Aynen.
<laughs>
Ami kod dağıtıyor bize. <laughs> Kerem Aktürkoğlu'nun götü sikelirken Kenan Yıldız amına. Lan Mami var ya. Sen acil moderatör. Acil.
beni işe diyorum. Almıyor.
Lan sen de oyundasın amına koyayım.
Ha Nutella'lı ekmeği kabul etmiyor.
<laughs> Senle de ekmeği ne yapayım ben çikolata sevmiyorum.
Arsa mı istersin yoksa ekmeğini mi verelim? Ekmeğini ver.
Hı hı.
Devam. Devam bak devam. Devam.
Hapşır de bakayım.
Hapşırdım kanka, çok kısa hapşırıyorum amına koyayım ya. Bak bir de ultim geleydi var ya.
Geldi.
Şimdi geldi de şimdi. Oy.
Oy oy oy. Seni
Mükemmel ulti attım ama
Anneni bir canı var. Bir canı var.
ona inat. Mertcan bir.
Geldim şu salağı bir engelledim de. Amına koydum, açıklama yapıyorum sana. Diyorum ki aldığım yerde bunun bir kategorisi yok.
Ne?
Bakarak alamıyorum.
Oğlum bu anasını yolladı.
Hı.
Neredekine kızdın lan?
Hiyori diye bir dallama. Bir erotik oyun şeyi diye. Sofu amına koyayım herhalde.
Discord'da mı yazıyordu? Nereye yazıyordu?
Hmm.
<laughs>
Çekeceğim, bırakacağım. Erotiği o zaman görecek. Ne kadar iyi anlaşıyorum değil mi takipçilerimle?
Olması gereken.
Yayıncılık yüz bir.
Oğlum sen yine iyi dayanıyorsun, ben bir şey söyleyeyim mi? Benim yayıncı olmaz yani benden mesela.
Olmaz zaten.
Ben saniyesinde çıldırırım.
Mami kurtardım, hayatını kurtardım.
Gerek yoktu şifaya ama sen bilirsin.
Sana yardım ederim.
Benim yüzsüzlüğüm.
Sen, seni.
Can var. Mami can al. Al artık Mami.
Alıyorum, aldım.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Ha, gerek var mı ya?
Bu flash mı?
He.
<laughs>
Tamam, atacağım kodunu, tamam.
Kod istemiyorum.
Erotik oyun istiyor.
Evet. Direkt bana riske girme.
Tecrübe ettireyim abime. Batu'nun buna gülmesi lazım.
Aga bir gül de ayıp olur.
Ayardım kanka.
Allah. Allah.
Aa çok kötü yedik. Ya M F'in ulti çok fena yaptı her şeyi. Her şeyi çok fena yaptı ne demek.
M F A D oynuyor ya.
A P A P A P. Tek Eko mu A P ya?
Yani bir de Smolder belki gidebilir kanka.
Ya. Mal mı la bu?
O normalde ne? Tank falan mı?
A D kanka.
A D C.
A D C.
Hiç A D C'lik bir tipi de yok ha.
Değil mi? Böyle bir, ya tank olur ya büyücü olur tipi var adamda.
Anne diye bağırıyor oğlum. Anne diye bağırdığına göre ne?
Bu nasıl bir oran orantı?
A D C.
<laughs> Tamam.
Şurada Ekko var yukarıda. Kanka şurada.
Abi şöyle bir infom var. Galiba biz kaybedeceğiz.
Ay. Ben bir odaklanamadım ya.
Milletin <laughs> karakterine sövmeyi bırakırsan oynayabilir mi oyunu amına koyayım?
<laughs>
Ah lan.
Savaş halinde milletle.
Geliyor.
Ay senin starına diye.
Mertcan.
Ben yedim ne yapayım?
Yemeyeceksin.
Lan abi.
Mertcan biz burada öleceğiz ha.
Çık çık sen.
Of.
Ama asistanınıza şimdi ha.
Oğlum Leona var karşıda. Ne bekliyorsun?
Leon'a da A P vurmuş. Neyle vurdun lan bu kadar A P'yi sen?
Mevlüt sana mesaj atamıyorum Discord'dan.
Oy!
Onu bir ayarla da atayım.
Mevlüt Erdinç.
Oğlum bunu
Yedeğin de yedek golcüsü.
<laughs> Hiç az olmadı.
kafasına vurdum. Vuramadım.
Semih Şentürk'ün tek yedeği.
Hı. Helal kanka.
Bir ara Fener'de de oynadı değil mi?
Evet evet.
Oynadı.
Çok nadir de olsa oynadı.
Ne bende? Tamamdır.
Çok iyiydi lan.
Kule bende kanka.
Ölme. Sana nasıl geldi lan o?
Oğlum Z Z ha?
Hep bendeydi kule. Sana nasıl geldi o sıra?
Evet bana geldi bu. Bilmiyorum.
Benden nasıl çıktı yani? <laughs>
Sen bir çıkmışsın anlık.
Allah Allah.
Mertcan sen sen kolpacısın ha.
Kolpayı dinleriz. Eskiden dinlerdik.
Hı.
Bir kere daha mı? Buraya bir M F ultisi yiyecekmişiz gibi hissiyat var şimdi.
Niye flash attım ki? Öleyim kurtarayım.
Evet Batu.
Ölmedim.
Bu niye E atıyor? Arkadaşlar süre uzarsa bu Smolder bizi çok üzer.
Sikim yapamaz vallahi.
Öldü mü? Helal.
Orada Z var.
Amına koydum Zed'in. Orada ben öldüm.
Şurada adam öldü.
E ne oldu? Ultimi attırınca kaçamıyoruz. Ben pasifimi unuttum ya.
Hı.
Sen basayım.
Şuradan alalım şunu. Devam.
Lan oğlum yine bak yine stun yedim ya la. Çok güzel atıyor W adam.
Yine dümdüz attı. Ben oraya girmeli miyim emin değilim.
Yani hepsinin bir canı var amına koyayım. Burada bir canları var.
Aynen kanka, bayağı bir canları var adamların.
Bu kadar bir can hayra alamet değil. En çok kim ölmüş? Mertcan ölmüş. Belli. Oyunu niye kaybettiğimiz belli.
Senin gözünün çapağını.
Yok lan Jinx ölmüş.
<laughs>
Jinx.
Kanka bu adam W açacak diye yatıyor burada düz.
Ya Leon'a arkada bir şey yapıyor. Dikkat et. Sen almaya mıydın öyle?
Bana yardım. Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ben tek başıma bunlara ne yapayım?
Ama item bekliyorum lan.
Yayıncıyım ya kardeşim.
Ne alaka ya?
Abi adımı söyle abi.
Lan o kadar donate şeyi kurdum Batu. Bildirimleri hiç kimse atmıyor bir şey.
Aha.
Dün var ya o kadar uğraştım ki dün de öyle bir.
Beni de karıştırmasan belki.
Oy. Beyler gidin şunu infaz edin.
Tamam ben gidip çekiç vurayım olsun.
Git vur. İşte bu kadar.
Ben bir dur Leona burada. Leona dur demedim mi sana ben?
Bir tek o kaldı oğlum zaten. Bir tek o var.
Helal beyler.
Peki o kuleye ölen arkadaş niye kuleye öldü?
İtem içindir.
Batu. Batu adam yerine koymadı bizi. Buraya gelmek zorunda yani.
Ben öldüm item için.
Sen beni niye korumuyorsun?
Mertcan yetiştim.
Alo.
Ne yapayım oğlum?
Koru beni.
Dünya mutluluğu bana çok gördü. Cezasını
Hani adıcıyım ya ben.
Beni öyle şeyler ilgilendirmiyor peki.
İtemi de sadece kendine basmış. Başka kimseye item basmamış. Bencil herif.
Demek ki item basılacak bir item göremedim.
Eh beh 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 beh.
Dudağının kıvrımları, o sıcacık gülümsemesi.
Ne oldu şimdi?
Bende sığar iki cihan.
Ay,
Ananı satayım.
Lan!
Bir Q'da iki kişi. Bir Q'da iki kişi. Batu niye konuşmuyorsun lan?
Konuşuyor mu lan?
Konuşmuyor kanka.
Hmm, bayağı konuşuyor.
Lan git. Ay siz herif. Ha, teşekkür ederim.
devam et devam et. Beklemeye gerek yok lan. Tamam.
Biliyorum ben sadece senin yalnız kalmanı istemedim.
Hiç gerek yok.
Şimdi şey basıyor.
Aşkın olmadığı bir dünyada ölümün anlamı yok.
Hadi bak. Nereye gitti bunlar?
Ami sana fokus atmazlar salırsın da sana geliyorlar ama.
İmkanı yok kanka. Nexus'a vurabildiğim kadar vurdum.
Kanka oyun bitmez orada.
Şeyimdi. O öldüğünde
Şimdi Mertcan'ın on beş dakikadaki ölüşünü izleyeceğiz.
Bende sığar iki cihan.
Canı alabileydim belki biraz daha yaşayacaktım.
Evet.
Gölge adalar sadece başlangıç.
Anam.
Malı atlattım. Amına. Adamlar ulti attı amına. Ne alaka ya? Smolder ultisi yok.
İlk ejder beyler. İlk, ilk ejder.
Ejderi lan.
LoL'deki ilk ejder.
Ne alaka?
O kalana
Mertcan bana item basabiliyor mu lan?
ama her şey
Hepsinde ok çıkmıyor bilmiyorum. Uyumlu item yok acaba?
Olabilir.
Anlayabilir.
Ha, ben şimdi onların amına korum mu?
Bu ne hız birader? Dur artık.
Jinx de öyle.
G. Jinx'e dursun. Falan.
<laughs> Herkes dursun, Muhammed'i beklesin.
Yasak.
G G.
Çok sekti de hemen bir tane daha hemen.
Basit.